Aynı ben. Seni gel.
Ahmet 17 yaşındaki gibi biraz biraz
Çalış. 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 Bir saniye çalış. Evi her eve yürüyor. Hiç kimse çaldığını görmedim. İçeri bir saniye çalış.
Tamam evet.
Hiç bırak.
Mesafe uzak
Bu tarafa niye gidiyorsun onu anlamadım.
Zaten oradan alacak.
Ali. Salih hala bitiremedim oğlum. Sabahtan beri yiyorum.
İhbarı var.
Oha tavuk var lan.
Benim büyük var ya.
Bende de var. İslam ayarı.
Yapsın da onu şey yapalım. Bu tarafta şey yapıp oynasın.
AZM'ye
Bir şey var mı?
Sen böyle yapıyorsun ha. Sen böyle yapıyorsun.
Haydi.
Oha. Oha.
Taça at lan.
Düştü. Oğlum çıkmadı mı? Bak obez söyledi obez. İşte oğlum obez işareti.
Ya ben şimdi neden obez dedim biliyor musun? Kaleci
Hayır oğlum kaleci vücutlu. Bak kaleci göbek var.
Ver. Lan versene adam yanında be.
Oğlum gol lan.
Tamam gittin oraya kadar vur işte daha.
Ha, kodum çocuğu.
Bunlara bak nasıl koşuyor. Oğlum bize Sefa gibi koşuyor he. Oğlum değil mi? Bizim Sefa gibi koşuyor. Geçen Emrah'a omuzu bir koydu. Emrah duvara çarptı.
Vallahi.
Değil mi Salih? Geçen Emrah omuzu koydu şurada köşede Emrah duvara çarptı. Oğlum bugün bak Emirhan'ın ne komik biliyor musun? Çocuk geldi Emirhan omuz attı. Emirhan yerde çok güzel kalktı.
Muhsin kaptan.
Yere yatıyor sadece kalkıyor.
Muhsin kaptan. Başkanım.
Hepsini yeme abi. Ben yiyeceğim.
Yema.
Ay, aa en sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim.
Ne oğlum buralarda çok oynadım.
Nasılsın, iyisin?
Hepsini yok ama. Hayır. Seni içeri soktu mu? Götümden soktum vallahi Allah çarpsın.
Herhalde.
Oğlum nasıl soktu oranı?
Hı, ne oynuyor ama.
Yok, tam buram. Tam buram. Nasıl soktu? O Allah çarpsın ben yaklaştım. Bir anda öyle bir acı geldi.
Ben verdim Salih ben.
Lan nasıl soktu onu söyle. Bilmiyorum ki vallahi. Oranı nasıl girmiş? Ben hiç hissetmedim paranın girdiğini.
Ha ben şort giymişim.
İşte şort giymiştim yaz 2 ay önce. 2-3 ay önce.
Şaka şaka maçı.
Yok tam buram bak.
Tam alttan girmiş ya.
Bir anda öyle bir acıdı. Ağlama bir şey gördüm. Ben dedim kesin ayağıma bir şey gelecek herhalde. Bir baktım.
Bak var ya hakem Ara orada sürtünüyor. Çıkar beni çıkar.
Böyle.
1-0 yenildik ama var ya hakem 90 bir tane hakem
Böyle
Var ya bir hoca
Barış Hoca, Barış Hoca. Baksana Barış Hoca'yı.
O takım.
Helal lan siz çıkın. Zaten ben de seni. Dışarı gitti zannettim. Ya şımarmadan dur. Ya bir şey yapmadım oğlum.
İnşallah
Ya Allah döverim.
Lan Emir.